Yıllar geçse de bitmez içimizdeki elem. Mazinin anısıyla edelim bol bol kelam. Selam bütün canlara, dostlarım size selam. Yine bugün burada gönüller sevgi doldu. Bu destanı yazalı 32 yıl oldu. Ağustos 86 rütbe takıp da kola, ecel şerbetini içip de çıktık bu kutlu yola. Cudi'de, Gabar'da biz Azrail'le kol kola. İçimize kardeşlik işte o zaman doldu. Bu destanı yazalı 32 yıl oldu. 15 yaşında geldik, baba ocağı bildik. Bu vatanı her zaman ana kucağı bildik. Dolaştık ülkemizi, her bir bucağı bildik. Bu vatanın toprağı ta içimize doldu. Bu destanı yazalı.